Önceki gün meydana gelen sel felaketinde kahreden haberi vermiştik. altı kişinin hayatını kaybettiği bilgisini. Selde kaybolan iki kişi ise hala kayıp. Arama çalışmaları gün boyu devam etti. Kenti vuran selin ilk dakikalarına dair de bugün çok çarpıcı görüntüler ulaştı haber merkezimize. Fotoğrafın bir başka yanı ise sular çekildikten sonra ortaya çıkan acı manzara. İşte Rize'yi vuran felaketten dehşet anlar.
Allah yardımcımız olsun. Herkes birbirine hakkını helal etsin.
Ya bir saniyelik bir olay, kıyamet koptu resmen yani.
Sel saniyeler içinde önüne ne çıktıysa sürükledi. Bu görüntülerde felaketin ilk dakikalarına ait.
Şu anda Muradiye Beldesi Mesudiye Mahallesi'ndeyiz.
Ömer Mert bir yandan olup biteni kaydediyor, diğer yandan da ailesini tahliye etmeye çalışıyordu. Amcasına da evi terk etmesini söyledi ama bir türlü ikna edemedi.
Amca orada yengeme dedi ki ya burası sağlamdır, buraya gelin dedi. Ben ya boşaltın buraları dedim. Bir gürültü patladı.
Üç katlı ev saniyeler içinde yerle bir oldu. Gözlerinin önünde amca ve yengesi hayatını kaybetti.
Cemal'ın evi koptu gitti. Oralar hep gitti daha.
Kelimenin tam anlamıyla felaketi yaşayan Rize'de metrekareye iki yüz yirmi kilogram yağış düştü. altı kişinin hayatını kaybettiği selde iki kişi ise hala kayıp.
Deniz hattına kadar ekipler tarafından karış karış arama gerçekleştiriliyor.
Kayıp iki kişiyi arama çalışması gün boyu devam etti. Çamur deryasına dönen kentte bir yandan da enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor.
Rize'de yaşanan sel felaketinin izleri ve yaraları sarılmaya devam ediyor. Jandarmaya bağlı askeri ekipler de bölgeye geldi. Vatandaşlara yardım eden askerler hem kazı çalışmalarına, arama kurtarma çalışmalarına katılıyor, hem de vatandaşlarımızın zarar gören iş yerlerinde onlara el uzatıyor.